Hello. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Gördüğünüz gibi kıpır kıpırım çünkü yeni gelen ev eşyalarıyla bugün harika bir ev yapacağız kendimize. Hiç merak etmeyin, planımı çoktan oluşturdum.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Kalan her şeyi sadece beraber yapacağız. Şöyle bir hızlıca ekranımıza geçelim. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim, kendimi de. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi benim UC'm var. Ben aldım geldim. Sizler de böyle harika bir evdi, sette bilmem neydi çıkartmak veya almak istiyorsanız hem ucuz hem de güvenilir bir şekilde nasıl yapacağız?
Hesap.com.tr adresine girip hızlı bir şekilde üyelik oluştur. Ardından PUBG Mobile seçeneğini tıklayarak TR ise TR'yi, global ise globali ve App'in ise App'in seçeneğini tıklayıp ucuz ve güvenilir bir şekilde UC'lerinizi satın alabilirsiniz. Aynı zamanda sizlere güzel bir haberim daha var. Gördüğünüz gibi sağ üstte bir çekilişler kısmımız var. Çekilişlere katılarak da harika ödüllere sahip olabilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim hepinize ve videomuza devam edelim. Hadi bakalım.
Evet, UC'lerinizi alıp geldiğinize göre şöyle hızlıca hemen bir evimize geçelim. Şimdi benim evim çok iç açıcı bir ev değil. Çünkü artık salmıştım. Yani hoşlanmıyordum pek ev yapmaktan, eskisi kadar böyle tat, bismillah, tat vermiyordu. Biliyorsunuz ki şöyle güzel, tatlı, minnoş bir bahçesi olan, işte ışıkları bilmem, çocuğun bir müsaade, şöyle bir evimiz vardı.
Abla,
Bunu komple yıkıyoruz gençler.
abla sesim geliyor mu?
Bu evi yıkıyoruz, yerine çok güzel bir şey yapacağız.
Abi abla ne olur sesini aç abla.
Ablanıza güvenin.
A few moments later.
Aslında şöyle, şu üçgen yoktu. Sadece şu vardı. Ama sonra çok fazla küçük gibi geldi gözüme. Bu yüzden de şöyle bir alan eklemiştim ama sanki evet bazı şeylere ihtiyacımız var gibi, değil mi? Yani biraz küçültsek bence ev tam yerine oturur gibi. Çoğunluğu bahçeye vereceğiz gibi. Bahçede hiç yer kalmamış oluyor bu yaptığım şey yüzünden. Ama terasımız var. Güzel yanı da o. Sanki bahçeli bir evdense teraslı bir ev daha mı güzel olur zaten, bilemedim ki. Şimdi şöyle bir avluya gelelim. Bizim bir havuzumuz vardı biliyorsunuz. Pişman olduğum şu. Bence bundan kurtulalım. Şu daha çok gider, değil mi? Bakayım. Sığmadı. Neden sığmıyor? Bence sığabilirsin. Bunu yapabilirsin. Benle yani bizler için yapılabilir bir şey bu. Yaptın o sporu be. Ha? Ne dedin? Yok mu dedin? Tamam hocam, nasıl istersen. Şöyle evin içine girsek bununla. Şöyle bir evin içine havuz yapmadık mı? Yo işte şey, evin içinde havuz. Ne olmuş ki ne? Terasa mı koysak bunu ya? Terasa sığdırabilir miyim diye düşünüyorum. Hı.
Ne olmuş ki ev böyle olsa yani? Evin içinde havuz olmaz değil mi? Neyse. Ne diyorsunuz ya? Sizce büyük mü yapmalıyım yoksa küçük mü yapmalıyım? Bilemedim. Benim aklımdaki yani bence gayet iyiydi. Şöyle bir dakika. Şöyle merdivenimizi de koyalım. Hemen o, nereye gitti la o? Aa, taştı buradan. Tüh. Burası teras. Terasa da sığmaz ki o havuz. Değil mi? Aynen. Bence bir tık küçültelim ya. Çatıyı bir tane yapalım değil mi? Bilemedim. Şimdi şuraları bir kaplayalım bir saniye. Şunlardan çok çıktı çarkta. Çarkı çevirirken maalesef kayıt açmamış Emre abiniz. Emre abiniz aslında bir tık sürpriz yaptı zaten bana. Burayı böyle yapsak ya da bir kapı mı lazım? Evet. Gerek var mı ya kapıya? Böyle bir ayrım bence gayet kafi diye düşünüyorum. Varlıklarım nereden bakılıyordu? Ben onu bulamadım. Ha, 11 tane varmış bundan. Tamam. O zaman şöyle bir tane daha. Buraya da kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 8. Bakayım. Oha çok güzel duruyor. Sanki en üst şeye gerek yok gibi. Niye oraya harcayalım ki? Şuraya harcayalım, bir bütün olsun en azından. Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu bela. Aslında böyle güzel oldu. Bu sayede ayırmış oldu bir tık. Şuraya da bak şimdi. Şundan koyduk gençler. Güzel oldu bence. Alina bunu beğendi. Alina. Ben bunu beğendim. Evet ya bak şimdi buraya salon yaparız, mutfak yaparız. Ya ben koltuk falan da almak istiyordum da Emre abiniz hiçbir şekilde UC'mi harcattırmıyor. <laughs> Başka bir şey saklayacağım onu dedi. Neyse ben biraz bu ev üstünde düşüneyim. Yine ara ara kayıt açarım. Hadi.
5 minutes later.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Alessia abla oyun oynuyor. Bana yardım etmesi için çağırdım çünkü evi tekrar değiştirdim ve birinin fikirlerine ihtiyacım vardı. Şöyle bir ev yaptım arkadaşlar. Daha doğrusu yaptık. Tamamen Alessia ablanızla beraber yaptım açıkçası. Çünkü tek başıma altından kalkamadım. Bu arada oradaki korkuluğu çıkarttım ya abla. İki korkuluk oldu. Evet, o yüzden şöyle kapatmadık mı burayı? Şekil değil mi? İyi oldu böyle. Buraya küçük bir kış bahçesi yaptık. Dedik ki hani bahçede olmazsa olmaz. Malum bizim de avlu malzemelerimiz almış başını gidiyor. Dedik neden olmasın. Böyle aynen.
Oyun alanı da
Bak şimdi arkadaşlar. Olaya bakın, beraber dizayn edelim dedik sizle. Buraya koyalım. Buraya koyalım. İnce ayarla da şöyle yapıştıralım iyice. Bir yandan evi diziyorum ve duvar kağıtlarını ayarlamaya çalışıyorduk. Çünkü biliyorsunuz ki aslında doğru düzgün bir duvar kağıdım yok. Ana bunu buraya koyalım mı? Şöyle bir lambalara bakalım. Şimdi şöyle bir tane buraya, bir tane de şuraya koyalım. Önce bahçeyi dizayn etmek istedim. Çünkü biliyorsunuz ki bahçe dizaynını ben çok seviyorum. Artık hepiniz bence bunu biliyorsunuz. Yok koyar şimdi Anzel buraya alüminyum. Burası bence çok tatlı olacak bu arada.
Bak, şezlong vardı ya. Bunları nereye koyalım? Buraya koyalım mı?
Terasın var mı?
Terasım var da oraya çıkan merdivenimiz yok. Onu yapmadım. Ama istiyorsan yaparım bu arada.
Bunu bence teras yap, oraya koy.
Buraya. Yani mesela şöyle iki tane var ya bir de.
Evet. Ortaya doğru.
Şöyle.
Diplemene gerek yok. Ortaya doğru koyabilirsin.
Şöyle nasıl? Bak bundan da aldım ben. Abla bak. Bunu da koyabiliriz buraya. Ama bunu evin içine değil mi?
Bence o evin içine koltuğun yanına koyarsın.
Hı hı.
Böyle de yapabilirsin. O balık figürü var ya, onu kaldır, onun yerine onu koy.
Düşündüm ama sonra dedim ki
Zaten senin şeyin ya.
evin içinde yaparız dedim. Bunu buraya koyayım değil mi?
Evet, biraz ileri al.
Böyle. Böyle güzel oldu bu. Sende başka çeşme var mı abla? Da var.
Onu da yazın koyarsın.
Balina yerine direkt şunu mu koysak acaba?
Olabilir.
Daha büyük ya, daha güzel.
Bence de balina yerine onu zaten diğer evinde de var.
Evet, balinayı evin içine de koyabiliriz.
Nasip de varsa.
Şuraya oluyor mu acaba? Bakayım. İyi, televizyonu düz duvara koymak zorundayız ya. Sonuna kadar. Hah. Ortaladık mı la bir tık? Şunu koymak var ya, tam bir zulüm bu arada. <laughs>
Hı, hiçbir yere sığmıyor.
Evet, illa duvara asılı olacak. Tam duvara asılı istedik de. Gerçi en güzelini getirmiş bence adamlar ya. Biz de şey olmayalım. PUBG Mobile kullanıcıları olarak. Bu iki yana da beyaz koltuk koyayım değil mi? Çok darmadağınık şu an dizayn yapıyorum. Bir bahçedeydim, şu an salondayım.
Bitirerek geçsen daha senin için de
Evet, o zaman salondan başlayalım ya abla. Buraya da bir koltuk. Hı, sen biraz daha gel. İyice kendime bakayım. Güzel oldu ya böyle. Hı, hemen. Olmuyormuş lambalara.
zaten koyamazsın. Televizyon ünitesinin üstüne hiçbir obje, heykel koyulmuyor.
Ben de denedim. Aa, olmadı. Yok ya, bu yatak odasını. Buraya ne koyalım? Bunlardan koyacağız herhalde. Bunlardan mı koyalım abla, yoksa şöyle küçüklerden yanına mı koyalım?
Ben yanına
Değil mi? Şöyle ortalayalım. Güzel oldu. Buraya bizim bir şey almamız gerekiyor ya. Kırmızı halı olmaz buraya.
beyaz mavi oldu.
Ay bu çok güzel. 20 para istiyor değil mi? O zaman bir şey yapalım abla ya. Biz o zaman birazcık bir düşüne düşüne dizayn yapalım. Yine buluşuruz birazdan arkadaşlar.
Tamam kardeşim.
Evet arkadaşlar, yoğun bir uğraş sonucu ben evimi bitirdim. Yani sonunda ablamın müdahalesiyle artık sıkıldı çünkü müdahale etmek istemiyordu. İşte kendin yap falan diyordu. Baktı ben çok <laughs> kararsız ve uzun uzadıya gidiyorum. En son dedi ki şunu şuradan çıkar, şunu şöyle yap, şunu şöyle yap, şimdi kaydet. <laughs> Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Evet, şöyle bir evimize tekrar girelim, bir gezelim. Evimize geldik. Şöyle bir bakalım. Allah, paramızı da toplayalım ağacımızdan.
Ağacını da koyarız mı? Merve ablanıza da çok güzel bir ev yapacağız bakalım. Ona bir sürpriz yapacağım ama biraz zamanı var. Bungalov yapacağız ona da. Şöyle bir girelim. Burası ön bahçemiz. Arkadaşlar şunu 3000 ev parasını alabiliyormuşuz ya. Bu arada ben bunu bilmiyordum. Bulabilirsiniz. Neredeydi? Mobilya. Mobilya ve mobilyaya girdiğiniz zaman malzeme değil.
Malzemede,
Mobilyanın malzemesinde. Mobilya
mobilyada orada bitki, evet orada.
şurada arkadaşlar. Mobilya. Aşağı indiğinizde şu var ya. Buradan aşağı iniyorsunuz. Hop 3000 para. Alın mutlaka, haberiniz olsun. Hadi gidelim. Merhabalar. Böyle bir içeriye girelim. Burası girişimiz. Burası devasa orta alanımız. Burası salonumuz. Çok güzel oldu ama. İlk defa kendime yaptığım bir ev içime sindi bu arada.
Evet.
Gerçekten ilk defa. Böyle bir girelim. Şuraya bir böyle küçük bir kitap okuma köşesi gibi dinlenme tatlı bir alan yaptık. Buraya
Oraya mini bir teraryum koyduk.
son dakika dedim ki abla bu içeri konulur bence.
Evet.
<laughs> Ama çok boş kalıyordu. Orayı güzel doldurdu bu arada.
Normalde mini teraryum olduğu için bence evin içine koyulması kadar hoş
Aynen. Evet güzel oldu. Merhabalar. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle burası da mutfağımız. <laughs> Televizyon. Eski televizyonu buraya <laughs> koydum bu arada.
güzel olmuş.
Çünkü mutfakta bir şeyler yaparken televizyon izlemesi çok eğlenceli oluyor. O yüzden ben de boşa çıkmışken bunu koyalım dedik. Öyle bir yukarı çıkalım. Böyle çerçevelerimiz karşılıyor. Ağacımız karşılıyor bizleri burada. Burası banyomuz. Banyomuzu biliyorsunuz. Merve ablanızın fikri gerçekten çok güzel oldu. Buraya böyle geliyoruz. Manzarayı izliyoruz. Bence çok iyi oldu. Bunun bu arada animasyonu değiştirmişler. Bu böyle değil de aşırı...
Hı hı.
Aa, sarılıyoruz şu an küvette. O nasıl oldu?
Normal salıncakta otururken de öyle.
Evet. Emoş benim eve bir gelsene. Yok dedi. Tamam. Şöyle bir girelim. Burası da yatak odamız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Amerikalılar da çok meşhurdur. Genelde yatak başlarının ucunda bir koşu bandı olur ve yataktan kalkar kalkmaz. <laughs> Aynen bu arkadaşın yaptığını yaparlar. Biz o yüzden buraya koyduk. Amerikan stylish yaptık biraz. Şöyle bir çıkalım evimizden. Evimiz bu kadardı gençler. Şimdi hadi şu yan kapımızdan dışarı çıkalım. Burayı sizin için yaptık. Burada gördüğünüz gibi bir PlayStation salonumuz var. Buraya okey koyduk çünkü okey sığdırabildik. Şu arkadaşı bir düzeltelim. GC bel. Abla hangisini koyalım? X-Suite mi? X-Suite koyuluyor muydu ya?
Koy.
Nerede? Burada yok. Ha, abla buraya X-Suite koy.
Yok.
Ona. Bu küçük olanı. Bu ucuz olanı.
Mumyanı koy.
Tekken koyalım.
Koy.
Mumya mı? Eğlenceli bir şey olsun. Kızı mı koyalım erkeği mi?
Kız koy.
Yine ters koymuşum ya. Olsun tamam, düzeltmeyeceğim girip, merak etme söz. <laughs> Bıktı da artık benden. Evet burası böyle bir oyun alanımız. Biraz küçük oldu farkındayım. Bunu genişlet. Çocuğum evladım ayağımda niye geziniyorsunuz? Burayı böyle genişletecektik ama yani bir şey fark etmiyordu genişletsek de. Zaten görünümü bozuyordu, denedim.
Zaten güncellemeyi fark ettiysen diğer mobilyaların hepsi büyük.
Hı hı.
Bu birebir bungalov tarzı olduğu için bungalov tarzı için bu şekilde olması bence daha mantıklı.
Evet. Bungalov. Bence de olmadı şöyle bir merdiven çıkarım üst kata. İkinci kat çek.
Bence gerek yok.
İyi, tamam. Şöyle bir kış bahçemiz var arkadaşlar. Aslında o evet.
En sevdiğim.
Ya bilmiyorum güzel oldu mu ama şöyle bir gezdiğimiz zaman nasıl abla? Evet, küvette de böyle oluyor. <laughs> Niye? Küvetin özelliği o herhalde. Ama güzel oldu bence. Her şey bence içime sindi benim. Dört dörtlük oldu. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Önemli olan tabii ki de her zaman o. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzdan çıkmadan önce de like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalına abone ol, onun abone kanalına. Onun aşağıda linki var. Hadi.